Beyim.
Siz geçin içeri.
Bunlar nereden çıktı?
Cafer, gel buraya.
Bir fırıldak dönmekte, kapıda bekle. Etrafı kolaçan et. Pantuna gelmeyelim.
Tamam beyim.
Geç Cafer, otur. Şimdi biliyorsunuz, bir süredir işlerin kahir ekseriyeti Cafer'in tayfası tarafından hallediliyor. Şimdi bir de Selanik seferi var tabii. Büyük iş.
Ben o meseleyi tamamıyla hallettim. Hazır ve nazırım harekete.
İşte ben de tam o meseleye gelecektim. Selanik seferine Baba Oruç nezaret edecek.
Nasıl? Nasıl? Bizzat Sylvio bana söz verdi. İş senin dedi. Yapamazsın bunu Isabel.
Yaparım. Niye biliyor musun? Bu hayatta herkes hak ettiğini alamayacaktır elbet. Ama ben gücüm yettiğince hak edene, hak ettiğini vermeye çalışacağım.
Bunun bedeli ağır olur.
Sabrım tükenmekte Cafer. Son damla bardaktan taştı mı seli seni de alır götürür.
İlyas, yanlış yapıyorsun İlyas!
Ben her şeyi doğru yapmaktayım Cafer. Hasımsın, herif gibi hasımlık yap. Yok. Çocuk gibi oyun edip canın yanınca ağlayacaksan burası senin yerin değil. Bu şehrin sokaklarında kendine saklambaç arkadaşı bulursun. Hadi. Saklan şimdi.
Memnun musun Baba Oruç?
Memnun muyum bilmem. Ama sana müteşekkirim. İlyas, sen tayfaları topla. Yolculuk bu akşamdı değil mi?
Hı hı.
Eyvallah.